Büyük Konstantin, Roma İmparatorluğunu ve antik dünyanın haritasını baştan şekillendirdi. Britanya'nın York kentinde başlayan yükselişiyle batıdan yola çıkarak Avrupa'yı geçti, rakiplerini mağlup etti ve imparatorluğu birleştirdi. En büyük zaferini Roma yakınlarındaki Milvian Köprüsü'nde kazandı ve bu zaferi Hristiyan sembolü altında ilahi bir destekle elde ettiğini iddia etti. Ancak Konstantin'in vizyonu yalnızca Roma ile sınırlı değildi. Doğuda Avrupa ile Asya'yı birleştiren stratejik bir noktada Boğaziçi kıyısında yeni bir imparatorluk başkenti olan Konstantinopolis'i kurdu. Kudüs'te ise etkisi derindi. Kutsal Kabir Kilisesi'nin inşasını emrederek şehri büyük bir Hristiyan hac merkezine dönüştürdü. Konstantin'in hükümdarlığı sınırları yeniden çizdi, şehirler kurdu ve Antik Kudüs'ü bir Hristiyan sembolüne dönüştürdü. Coğrafyayı, inancı ve tarihi şekillendiren bir hükümdardı.